Manşetlerdeki son bölümdeyiz. Trabzonspor'a ve Beşiktaş'a bakarak devam edelim. Fanatik gazetesinin 5. sayfasına bir bakalım. Serdal Adalı dün bir basın toplantısı düzenledi. Ondan flash sözler var bu sayfada. Denetleme kurulu çalışmalarında ortaya çıktı ki Muçi ve Musrati için yapılacak bonservis ödemelerinin %60'ı yurt dışındaki finans kuruluşlarına temlik edilmiş. Yani kulübümüz parayı Legia Varşova ve Braga'ya değil farklı fonlara ödemek zorunda kalıyor. Bu anlaşmalar hayatın doğal akışına aykırıdır diyor Serdal Adalı. Geçelim foto maça. Burada da yine dünkü basın toplantısından detayları görüyoruz. Hesap 85 milyon. Beşiktaş Başkanı Adalı düzenlediği basın toplantısında gönderdikleri futbolcuları şimdiye kadar 85 milyon euro ödeme yaptıklarını fakat karşılığını alamadıklarını vurguluyor. Takvim gazetesindeyiz. Sinir uçlarımızla oynandı. Beşiktaş Başkanı'nı burada da görüyoruz. Beşiktaş adına günün konularından biri bu basın toplantısı. Adalı, TFF ve MHK'ye geçen sezon Beşiktaş, Rizespor ve Trabzonspor taraftarlarının sinir uçlarıyla oynadığını söyledim. Kararlar farklı stadlarda aynı kriterlere göre verilmezse buna biz de sessiz kalmayacağız diyor. Fanatik gazetesindeyiz. Araya kadar 9 puan, ilk 4 maçta 10 puan toplayan fakat Fenerbahçe deplasmanından eli boş dönen Trabzonspor 3'te 3 için kenetlendi. Teknik direktör Fatih Tekke milli araya kadar sırasıyla oynanacak Gaziantep, Karagümrük ve Kayserispor maçlarından zaferle ayrılmak istiyor. Ve tüm hesaplarda 9 puan üzerine yapılıyor. Foto maça gelelim, son gazetemiz olsun. Kralların düellosu, fırtınada gol krallığı yaşayan Fatih Tekke ile Gaziantep Futbol Kulübü'nün hocası Burak Yılmaz teknik direktörlük kariyerlerinde ikinci kez karşı karşıya gelecekler. Asla pes etmeyeceğiz. 10 kişi de olsanız yenebilirsiniz. Asla pes eden birini görmeyeceğim dedi oyuncularına Fatih Tekke.